Merhaba, bu videoda Cisco Router ve R üç switchlere nasıl I P verebileceğimizi anlatacağım. Evet, ben e, yapıma bir tane router ekledim. Bu router'a I P adresi tanımlayacağım. Öncelikle bu router'ımın içerisine giriyorum. Komut ekranını açıyorum. Yeni bir router ekledim. Ondan dolayı konfigürasyon yapıp yapmayacağımı soruyor. No diyerek e, ben işlemi geçtim. Evet, enable komutunu uyguluyorum ilk olarak. Router'ımdaki bacakları görüntülemek için ilk başta enable mod üzerinde show I P interface brief komutunu uyguluyorum. Evet, e, benim router'ımda üç tane bacak gözüküyor. Ben burada ilk bacağı Gigabit Ethernet sıfır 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 olana I P adresi tanımlayacağım. Bu işlem için config moda geçiş yapıyorum. Conf term komutunu uyguluyorum. Configuration Terminal komutunun kısa halini uyguluyorum. Enter yapıyorum. İlk olarak e, bu portun içerisine giriş yapıyorum. Bunun için interface ve portun ismini yazıyorum. Interface yazıyorum. Boşluk bırakıyorum. Portun ismini yazıyorum. Tabii bunları kısa haliyle yazıyorum. E, bilindiği üzere Cisco cihazlarda e, komutların e, kısa halini yazmamız mümkündür. Ben tam olarak yazmıyorum. Kısa haliyle yazıyorum komutları. Evet, şu anda interface'in içerisine girdim. İlk başta bu interface'i açmak için no shutdown komutunu uyguluyorum. Interface'i açık duruma getirdim. Şimdi bu interface'e I P veriyorum. Bunun için I P adres komutunu uyguluyorum. Ve boşluk bırakarak vermek istediğim I P adresini giriyorum. I P adres ve alt ağ maskesini girip enter yapıyorum. Şu anda bu interface'e I P verdim. Evet, bunu kontrol edelim. Exit diyerek interface üzerinden çıkış yapıyorum. Bir daha exit diyerek config mode üzerinden çıkış yapıyorum. Tekrar show I P interface brief komutunu uyguluyorum.
Bakın, gözüktüğü gibi e, Gigabit Ethernet sıfır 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 portunun I P adresi verdiğim adres olarak değişti. yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir bir olarak değişti. E, İlk kontrol ettiğimizde e, bu porta I P tanımlı değildi. Yaptığım işlemlerden sonra I P tanımlama işlemi gerçekleşmiş oldu. Evet, e, bu işlemi Cisco L üç switchlerde de aynı şekilde yapabilmeniz mümkün. Evet, bu videoda anlatacaklarım bu kadar.